Bugün Pusat Team takımından Emre ile beraberiz. Net bir skorla kazanmayı bildiniz bugün. sekiz birlik bir farklı galibiyet. Güzel mücadele ettiniz. Ee, takım olarak çok iyiydiniz. Harika paslar yaptınız. Ve bunun sonucunda da kazanmayı bildiniz. Ee, senin maç hakkında yorumlarını alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Öncelikle rakip takımı da kutluyorum. Ee, güzel bir mücadele verdiler. Güzel bir maç oldu. Tabii maçı kazandık. Ee, Elit Lig'deki ikinci maçımız bu. Ee, kadromuzu yeni yeni oturtuyoruz. Yeni arkadaşlar var, yeni yüzler var. Ee, takım oyununu biraz daha ileriye götürerek daha farklı sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Ee, bu maçın özelinde de e, özellikle kanatta Oğuz arkadaşımızın e, süper etkisi oldu. Ee, onun açtığı toplarda çoğunda zaten golü bulduk ve farka gittik. Ee, kalede de Mikael zaten gole izin vermeyince e, tek golle de maçı kapattık. Ee, sonraki maçlarda daha güçlü olacağımıza inanıyorum. Ee, belirttiğim gibi kadromuz daha yeni yeni oturuyor ve e, daha güzel mücadeleler sunacağız ilerleyen maçlarda. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi. Önümüzdeki maçlarda başarılar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.